Herkese merhaba, yine birlikteyiz. Ben yine mutluyum. Ümit ediyorum siz de aynı mutluluk ve heyecan içerisindesinizdir. E, çünkü heyecanlanmalıyız da, duygularımız çok önemli. Bugün hele konumuz çok çok e, hepimiz açısından çok önemli bir konu. E, çocuklar. Bir önceki programımızda çok iddialı bir konudan söz etmiştik. E, dünya barışında, dünya barışı için e, insanlık adına neler yapabileceğimizi, düşünce kalıplarımızı değiştiğimizde bakış açımızın dünya barışına bile etkili olabileceğini ve bunun içinde en önemli koşullardan birisinin insan olmak olduğundan söz etmiştik ve insan olmak vasfıyla ben de bu konuda e, naçizane kendi yaşamımdan, deneyimlerimden sizlere bakış açısı, farklı düşünceler katmaya çalışmıştım. Bugün de e, bu konunun, yani insan olmanın konuyu bütünleyecek en önemli e, unsur çocuktan söz etmek istiyorum. Çünkü insan olmaya çocuk olmakla başlıyoruz. Dünyayı tanımaya, e, hayatı öğrenmeye çocuk olmakla başladığımız için çok önemliyse bu konu, o zaman çocuk olmanın ne demek olduğunu ve bir e, ebeveyn olarak da çocuğumuzun kişiliği üzerindeki rolümüzü görmemiz, anlamamız ve biraz daha belki söylemlerimizde, davranışlarımızda ve tutumlarımızda dikkatli olmamız gerektiğini vurgulamak istiyorum. Evet, çocuklar üzerinde bu şekilde konuşurken ve sorumlulukları vurgularken sizleri de ürkütmek istemiyorum. Çünkü en çok hatayı, en çok kaygılandığımız ve ciddiye aldığımız konularda yapıyoruz. Oysa ki ben biraz daha rahat olduğumuz zaman, özden ayrılmadan gerçekten ne yapmak istiyorsak o zaman daha doğru davranacağımız kanaatindeyim. Öncelikle her ne kadar önemli olsa da ebeveyn olmak ve çocuk yetiştirmek, çocukları inşa ederken de Gandhi'nin dediği gibi hani düşüncelerimiz, söylemlerimizle onların kaderini belirliyor olsak da sakin olup bunu sakin bir şekilde sadece yaptığımız davranışlara, onlarla ilgili iletişimlerimiz sırasında tutumlarımıza dikkat etmemiz gerektiğini, verdiğimiz mesajların onlar üzerindeki çağrışımlarının önemli olduğunu vurgulamak istiyorum ve somut birkaç örnekle de çok daha anlaşılır olabileceğine inanıyorum. Tabii ki çocuğunuzla iletişiminiz sırasında onun kişiliğini geliştirirken, hayata hazırlarken her konuya değinmeyi tabii ki istiyorum. İleriki programlarımızda da konu konuda buna değineceğiz.
Fakat hepsini bu şekilde anlatmak mümkün olmayacaktır. Fakat genelde bilinmesi gereken bir şey vardır ki çocuklarımızla iletişimlerimiz sırasında onlara yaklaşımlarımız ve söylediğimiz her cümlenin onlar açısından çağrışımlarını görebilmemiz, onları sağlıklı yetiştirebilmemiz açısından çok çok önemli olduğu kanaatindeyim. Çocuklar doğdukları zaman doğduklarıyla birlikte mizaçlarıyla dünyaya gelirler. O mizaçlarının çok dirençli ve değişmez gibi görünse de şekillenebileceğini ifade etmek istiyorum. Mizaç dediğimiz şey hatta o kadar değişmezdir ki halk tabiriyle can çıkar huy çıkmaz diye açıklanır bu durum. Ee, insanların hani inatçılıklarının, e, sıcakkanlı olup olmadıklarının, hani iyi niyete yakın, uzak, kıskanç bu tarz şeylerinin çok değişmez gibi olsa da ben yine de çok iyi yetiştirildiklerinde e, çok farklı düşünce kalıpları oluşturulmak suretiyle bakış açıları farklı taraflara çekilerek her insan içinde iyi ve kötü bir yanın olduğunu ve hangisinin beslenirse o yanının gelişebileceği inancındayım. Ben biraz mizaç konusunu açmak istiyorum. Mizaç, karakter ve kişilik. Bunları birer meyve tohumuna benzetecek olursak mizacı özellikle. Mizaç bir meyve tohumu. Bunu elma, armut şeklinde düşünebiliriz. Diyelim ki mizaç bir elma tohumu ve onu toprağa ektik. Tabii ki ondan armut ya da ayva olmasını bekleyemeyiz. Çocuklarımızın da doğuştan getirdiği mizaçlarına baktığımız zaman onunla ilgili yaklaşım ve tutumlarımızda yine o doğrultuda değişiklikler yaratabileceğimizin de bilinmesini, yani onların doğalarının da korunması ve o ölçüde geliştirilmesi gerektiğinin önemini vurgulamak açısından bunu üzerinde duruyorum. Bu meyve tohumu ektikten sonra büyüdüğünde ve ağaca dönüştüğünde kalın gövdesini ve dallarını karakter olarak değerlendirirsek, meyveleriyle birlikte bütün ağaca baktığımızda bunu da kişilik olarak düşünmemiz ve değerlendirmemiz gerekir. İşte milyarlarca insanın yeryüzünde olduğunu düşünürsek, milyarlarca insan birçok mizaç demek. Herkes çok özel ve çok farklıdır. Ve bu mizaçları da ebeveynlerin tutumları doğrultusunda geliştirdiğimizde birçok kişilik yeryüzünde birlikte yaşamaya çalışmakta. Ee, sosyal gerçekleri ve insanın doğasını ve sosyal bir varlık olduğunu da düşünürsek, e, insanı anlamak, insan olmak, e, çocukluktan başlamak üzere kendimizi tanımak ve daha sonra diğer insanlara ulaşmak şeklinde düşünmemiz gereken bir süreç. İşte bu noktada ebeveynlerin çocuklarını e, kendi kafalarında düşündükleri gibi mutlu, sağlıklı, huzurlu, dingin bir yaşam içerisinde bu yaşamın kahramanı olarak yetiştirmeleri ki hep her, bütün ebeveynlerin arzusunun bu olduğunu düşünüyorum. Bunu bu şekilde gerçekleştirebilmek için nelere dikkat etmek gerekir? Aslında e, Güzel bir şey söylemek istiyorum. Çok da zor değil, biliyor musunuz? Yani her ne kadar çok büyük bir iddia olsa da bu e, çocuklarımızın bir şekilde kaderinin dolaylı olarak bizim elimizde olduğu, e, bunun çok kilit noktaları, ben püf noktalarına değinmek suretiyle bu konuda bir formül vermek çok mümkün değil. Öncelikle bunu açmak ve vurgulamak istiyorum. Desem ki size çocuk yetiştirmenin formülü budur ya da birisi dese size, bunun çok inandırıcı olmadığını belirtmek isterim. Çünkü her çocuk çok özel, her ebeveyn çok çok özel ve çok farklı koşullarda yetişmiş ebeveynlerin çok farklı mizaçlardaki çocukları yetiştirirken tek bir formülden, çocuk yetiştirmenin tek bir formülünden söz etmek çok gerçekçi değil. Fakat gerçek olan şey şu: her ebeveyn kendi gerçekleriyle, kendi doğrularıyla çocuğunu tanımak suretiyle e, genel doğrular çerçevesinde çok sağlıklı bir birey yetiştirme konusunda kendi reçetesini oluşturabilir, kendi formülünü oluşturabilir ve ben bunlar üzerinde konuşmak istiyorum. Yani hiçbir şekilde dışarıdan alacağınız destekten ve güçten ziyade nelere dikkat etmeniz gerektiği ve kendi hayatınızda çocuğunuzu yetiştirmenin aslında çok zor olmadığını, çocuğunuzun sizden aslında çok uzak olmayacağını vurgulamak istiyorum. Ee, sadece dikkat edilmesi ve yapılması gereken şey, çocuğumuzu yetiştirirken onu çok iyi tanımanın, çok özel olduğunun vurgulanmasının önemli olduğunu belirtmeliyim. Ee, özel olmak derken zaten siz de çok özelsiniz. Siz çok özelken çocuğunuzun özel olmadığını düşünmek e, büyük bir haksızlık olur önce kendinize. Eğer burada bir sorun varsa öncelikle bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Kendi içimizde, hani çocuktan söz ederken hep içimizdeki çocuğu öne sürüyorum. Çünkü e, bu bizim için her zaman içimizdeki çocuk, biz yetişkin olduğumuzda da, ebeveyn olduğumuzda da bizim rehberimiz ve bizim ışığımız olacaktır. Ama bazen hani hep söylüyorum ya, insan paradokslardan ibarettir ve hayat da öyle, her kavram da öyle. İçinde hem iyi hem kötüyü hem güzeli hem çirkini hep çelişkileri barındırır. İşte burada bizim hangi noktada olduğumuz çok önemli. Ebeveynlerin çocuklar üzerindeki etkisi her ne kadar Ee, çok e, önemliyse, çok olumluysa, ha, bunun engel olan yanların da olabileceğini vurgulamak istiyorum. Şöyle ki, eğer biz yetiştirilirken çocukluğumuzda anne ya da babamız, hiçbir anne baba çocuğunu e, kötü yetiştirmek istemez ya da ona kötü davranmak istemez. Fakat çocukluğunda onların neler yaşadığını bilemiyoruz. Yaşadıkları travmaların etkisiyle hatalar yapabilirler. İşte bizim de çocuk yanımıza dokunurken işte onun başını okşamamız gerektiğini, bazen ihtiyaç hissettiğini söylediğim noktalara geleceğim. Bazen bizim üzerimizde de hatalar yapılmış olabilir.
İşte bu noktada biz çocuk yetiştirirken bu hataların tekerrür etmemesi adına ebeveynlerimizi affetmemiz gerekiyor. Çünkü onlar inanın bilselerdi çok daha iyisini yapmak isterlerdi. Onlar yapabileceklerinin aslında en iyisini yaptılar. Ama yapabilecekleri bunlar da şeklinde düşünüp onları bu noktada affedip bağışlayabilirsek ve geçmişe bu şekilde emanet edebilirsek onların bizim üzerimizde yapmış olduğu hataları biz de çocuklarımıza aktarmamış ve taşımamış olacağız. Bu önemli bir nokta. Buraya dikkat çekmek istiyorum. En güzeli nedir biliyor musunuz? Bir şeyi ne tam olarak almak ne de tam olarak reddetmek. En klasik sistemin, en modern sistemin de dahil olmak üzere kim ne söylerse söylesin mutlaka akıl süzgecimizden geçirmeden, bizimle örtüştürmeden, açıkçası içselleştirmeden uygulamamız hem kendimiz açısından hem karşımızdaki insan açısından haksızlıktır. Çünkü hayatımızın sorumluluğunu başkasına yüklemek anlamında da, başkasının sorumluluğunu ya da hayatımızı yönlendirmesi anlamında da iki türlü de baktığımızda sakıncadır. O yüzden de bu nokta çok hassas olduğu için burada çocuğumuzu yetiştirirken, ki bir Afrika atasözü var, çok hoşuma gider. Birçok çocuk yetiştirmek için bir köy gerekir der. Çok haklı bir söz. Çünkü bir çocuğu siz ne kadar iyi yetiştirirseniz yetiştirin, sadece sizin etkinizle hareket etmeyecek. O çocuk daha sonrasında okula gidecek, o çocuk arkadaş grubunda bulunacak, iş ortamında bulunacak, bir yetişkin olacak ve birçok insanla iç içe olacaksa eğer çocuğumuzu hem çok iyi yetiştirme noktasına çok dikkat çekmek istiyorum. Hem de çocuğumuzun yetişirken bir şekilde kendi doğrularımızı ona aktaracağız. Buna da değineceğim. Bu doğruları aktarırken nelere dikkat etmemiz gerektiği konusuna. Kendi doğrularını oluşturduktan sonra çok kararlı olmasını ona öğretip dışarıdan aldığı dış etkileri kendisi içselleştirmeden kabul etmediği şeyleri kolaylıkla reddedebilmesini ve dış faktörlerin onu kendi gerçeklerinden uzaklaştırmasını engelleyecek şekilde yetiştirmeyi de ihmal etmememiz gerekiyor. Şimdi kendi doğrularımızla çocuklarımızı yetiştireceğiz. Doğal olarak yani biz çocuklarımızı mutlu yapmak istiyoruz, mutlu bir hayat sürmelerini istiyoruz, başarılı olmalarını istiyoruz, huzurlu olmalarını istiyoruz. Kısacası güzel olan her şeyin onların hayatlarında olmasını istiyoruz. Peki bunu isterken onların hangi özelliklere sahip olması gerekiyor? Onların girişimci olması gerekiyor, cesur olması gerekiyor. Başarılı olması için sorumluluklarının gelişmiş olması gerekiyor. İyi bir dinleyici olmaları gerekiyor. Kazanmaları gereken birçok değerler oluyor. Dürüst olmaları gerekiyor onların, çünkü biz hayatta bu güzel e, hayata sahip olmaları için erdemli birer insan olmalarını da arzulayacağız doğal olarak.
Ve kendi aldığımız ve geliştirdiğimiz değerler ölçüsünde de erdemli insan olması için destekleyeceğiz. Çocuklarla ilgili dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan birisi de duygu dünyalarını kontrol etmeye çalışmamız. Onların kırılmaması ve incinmemesi adına onlar için karar vermek, onların kimi ne kadar seveceğine, kime nasıl davranacağına karar vermek gibi bir yanılgı içerisinde olmaktır ki bu çocuklarımızın ister istemez duygularını bastırmasına neden olacağı için saçının teline dahi zarar gelmesini istemediğimiz çocukların aslında ruhsal sağlığını, dolayısıyla da bedensel sağlığını olumsuz anlamda etkilemiş ve sağlık problemleri yaşamasına neden olmuş olabiliriz. Bu kadar hassas olunan bir konuda aslında ebeveynlerin endişelenmesi için hiçbir gerekçe görmüyorum. Çünkü çocuklarınız aslında sizden farklı bireyler olmayacaklar hayata bakış açınız anlamında. Eğer onlarda bir şeyleri değiştirmek istiyorsak önce kendi içimizdeki çocuğu onarıp onlara yaklaşımlarımızla kendi hayatımıza eğer mutlu, başarılı ve erdemli bir insan olmayı başarmışsak ve bu şekilde hayatımızı sürdürüyorsak, mutluysak, huzurluysak, başarılıysak çocuklarımız da aynen bizim hayatımızı, onlara sunduğumuz hayatı devam ettirip onlar da mutlu, sağlıklı ve başarılı birer birey olacaklardır. O yüzden endişelenmemiz çok yersiz. Kendi içimizdeki çocuktan başlayarak çocuğumuzdaki yani ilişkilerimizi ön plana çıkarıp mesajlarımıza, davranışlarımıza dikkat edip iyi bir model olduğumuzda zaten çok iyi bir çocuk yetiştirmenin adımını doğru bir şekilde atmış olacağız. Bir de en önemli konu, onları hayatımızın dışında düşünmememiz gerekiyor. Onlar bizim hayatımızda, ne biz onların dünyasında kaybolmalıyız ne de onlar bizim dünyamızda bir noktaya dönüşmeli. Herkes kendi hayatının kahramanı olmalıdır. Bunu da en güzel çocuklarımıza kendi hayatımızın, özellikle eğer özellikle böyle bir idealimiz varsa, mutlu, sağlıklı, huzurlu, başarılı ki inanıyorum herkesin vardır. Böyle bir hayatın kahramanı olmayı başarıp çocuklarımızda da bunun rehberi olmak en kolay çözüm olacaktır. Şimdi dünya barışı için, bu kadar yüksek idealler için çocuk çok önemliyse, çocuğu yetiştiren ebeveynlerin hayatları ve model olacakları için verdikleri mesajlar ve derinlikleri çok önemliyse, o zaman bir sonraki programımızda da e, olumlu bir hayat için yetişkinlere mesajlar konumuzun e, ben müjdesini şimdiden veriyorum. Yine sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, e, hoşça kalın, bizimle kalın.